Dinlendirme aşamasında üzerine koyduğu işte bu siyah poşetler, çöp poşetleri, çöp poşetleri gıda ile temas etmemesi lazım.
Rutubet içinde duvarlar, havasız ortamdaki sinekler, pis tezgahlar. Bu görüntüler belki de hiç olmaması gereken yerlerde, fırınlarda kayda alındı.
Ama çalışsa mesela normalde bu sinekler burada olmazdı.
İstanbul Üsküdar'da ekiplerin fırın denetiminde yine bildik görüntüler vardı.
Her gün tıraş olman lazım. Üretimde kullanmamaya dikkat ediyoruz. Şu şekilde mesela plastik kırılmış.
Biraz sakaldan uyarı aldık.
Evet.
Ama bir sav- savunmaya geçmedin.
Allah'ın Yok, Allah'ın izniyle yani keseceğim. Biraz yoğunduk Ramazan dolayısıyla.
Ama yapı gereği sanki sabah kesmişsin sonra çıkmış gibi duruyor.
Yok yok, kesmedim hocam.
Ramazan ayında pide kuyruklarının yoğun olduğu işletmelerin üretim bölümleri hayrete düşürdü.
Sadece Ramazan ayının başında değil, Ramazan ayı boyunca da denetimlere yoğunluk verildi. İşte biraz sınıfta kalan bir fırın, havalandırmasında bazı problemler var. O yüzden görüyorsunuz her yer sinek ve bu sinekler sadece duvarda değil hamurların üstünde de geziyor.
Havalandırmayı çalışır hale getirecekler. Yani motorunu, filtrelerini temizletmeleri lazım. Ee, ve genel bir temizlikten geçirmeleri lazım. Boya, badana.
Bazı işletmeler hijyen bakımından sınıfta kaldı, bazıları ise geçti. Yetkililerse fırın sahiplerine hatalarını tek tek anlattı, şimdilik uyardı.
Ramazan dolayısıyla işte çok yoğun çalıştığımız için fazla özen gösterememişiz demek ki.
Gözden kaçabiliyor.
O gözden kaçmış.
İşte hijyen bakımından sınıfta kalan başka bir fırın. İmalathanenin hemen yanındaki saklama bölümü gerçekten pislikten geçilmiyor. Ama şu dikkatimizi çekti. Yanmış bir kurabiye belki de günlerdir burada bekliyor.
Galeta unu olacağı söyleniyor ya da işte atık olarak değerlendireceksiniz ama evet. Galeta unu yapacaksınız, gerçekten çok yani vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Bunlar zamanla gıda malzemesinin içerisinden çıkabiliyor, kopmalar yaşanıyor.
Fırınlarda sadece temizlik koşullarına değil, pide gramajlarına da bakılıyor, kontrol ediliyor. Örneğin bu fırında dört yüz gram pidenin iki buçuk liraya satıldığı söyleniyor. Levhada öyle yazıyor. Biz de hemen tartıyoruz bakalım öyle mi? Pideyi koyduk. dört yüz doksan, hatta düzeltelim. Evet, dört yüz doksan beş yüz gram arasında değişiyor. Yani normal gramajın yüz gram bile üstünde. Ama yine iki buçuk liraya mı satıyorsunuz efendim?
Evet, iki buçuk lira. Ramazan boyunca bu devam edecek. yüz gram vatandaşlar yesin diye fazladan biz kendimiz katıyoruz yani buna.
Denetimler Ramazan boyunca devam ederken uyarılara aldırmayan fırınlar mühürlenecek.
İşte eksiklikleri bildiriyoruz. Eğer yapılmazsa süre sonunda o zaman ceza işlemi uygulanacak.